Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle Photoshop CS6 derslerinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde thumbnail nasıl yapılır? En kolay thumbnail yapma şekli. Önce dosyaya tıklıyoruz. Yeni yazı, yeni CTRL ile buraya bir şey yazıyoruz rastgele. Genişlik 1280, yükseklik 720, çözünürlük 1920. Tamam diyoruz ve geliyor karşımıza. Böyle yeni bir şey açıyoruz ve transparan yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan bir katman daha açıyoruz. Böyle alt yapıp çekiyoruz. Sonra buradan kırmızı, yani istediğiniz bir rengi seç yapıyorsunuz. Ben kırmızı yapıyorum. Burayı full boyuyorsunuz. Ondan sonra CTRL-J, CTRL-T böyle çeviriyorsunuz. Tutup tutmaması önemli değil. Şuna tıklayıp şöyle biraz ilerletiyoruz. Şundan da biraz açıyoruz. İkisini tıklıyoruz ve şöyle ortalıyoruz. CTRL-T yapıp biraz yanlıyoruz. Şöyle tamam diyoruz. Sonra yeni bir katmanda bunların arkasına. Onda şöyle şuradan bu değil. Bu da değil. Hangisiydi? Bu galiba. Lan bu da değil. Bu galiba. Ha, buymuş. Buna tıklıyoruz ve şunları kapatıp buraya tıkladıktan sonra bunları açıyoruz ve oluşuyor. Mesela bunları beğenmediniz. Silgiye alıyoruz. Şuradan silmeye de gerek yok. CTRL-Z. Hemen şuradan bir tane daha oluşturuyoruz. Bunların üstüne gelecek şekilde beyaz seçili. Olmadı lan. Lan oğlum. Of. Bir şey yapmayı unuttum. Ya doğru ya. Silgiyle yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, böyle. 3 kere yaptıktan sonra başarılı bir şey çıkıyor. Ondan sonra yazıya geçelim.
Yazımız geldi arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Şöyle siyah rengi seçelim. Hadi. Kastığı için de çok özür dilerim arkadaşlar. Yani çok program var böyle altta görüyorsunuz. Şuradan CTRL A yapıp bunun boyutunu düşürelim. Buraya istediğimizi yazıyoruz. Serimizin adını yani. Kaan Kaan şöyle Kaan Kaan ile öğreniyoruz. Böyle. Sonra alt yapıp CTRL T yapamıyoruz. Şuna tıkladıktan sonra CTRL T, sonra bunu yan çevirip kasıyor, kasma. Shift'e basıp bunu orantılı bir şekilde yapıyoruz. Evet, büyüttük arkadaşlar. Sonra buna tıklayıp iptal diyelim. Şöyle biraz daha, biraz daha. Tamam arkadaşlar. Çift tıklayıp bunu tamamlıyoruz. Sonra bir tane şuradan. Buraya bölüm kaç yazalım. Şu araya boşluk. Renk. Evet. Ondan sonra şuna tıkladıktan sonra CTRL T yapıp yerleştirelim. Aslında şöyle mi yapsam? Böyle oldu. Böyle yazımızı tamamlıyoruz. Biraz kötü durum. Ve arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Dosyaya tıklayıp farklı kaydede tıklıyoruz. Arkadaşlar bu seri çok bir şekilde kaydediyoruz. Tamam diyoruz.
Kaydedildi. Şimdi bir daha et diyoruz. Sonra buraya Kaan şöyle. Ondan sonra buradan PNG seçiyoruz. PNG bence daha, yani fark etmez, siz bilirsiniz. Buradan bir şey yapmadan tamam diyoruz. Ve resmimiz hazır. Evet arkadaşlar, resmimiz bu şekilde oldu. Bence çok güzel oldu. Siz de bu tekniği kullanırsanız böyle thumbnail'ler yapabilirsiniz. Ben kendi yaptığımı gösterdim size. Beğenmediyseniz diğer kanallardakilere bakabilirsiniz. Ve bu da bu serimizin thumbnail'ı. Bence güzel oldu bu. Yani bunun üstüne daha çok. Arkadaşlar bu video bu kadar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve söyleyemiyorum bazen. Videoyu beğenmeyi, bana